Diller değmez örneği verelim. Dudak değmez örneği. Beş tane harf kullanmıyoruz. Dudaklar dudağa değmeyecek, dişler dudağa değmeyecek. M, B, P, V, F. Hoşgörüyü kuşatanlar, cehalete taş atanlar, Atatürk'ü yaşatanlar, gelecek sizinle güzel. Atatürk'ü yaşatanlar, gelecek sizinle güzel.
Kış değil yazında olun, aşığın sözünde olun, Atatürk izinde olun, gelecek sizinle güzel.
Aşık Ensar sanatı, Hakka yakın kanatı, özden atınız inatı, gelecek sizinle güzel.
Halk ozanı, halk ozanı diyoruz. Aşıklara halk ozanı.
Buyurun.
Işıklar.
Siz bilirsiniz.
Evet. Sayın Müdürüm, saygıdeğer hocalarım, geleceğin kadrosu olan gençlerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. KAKÜ, Kafkas Üniversitesi'nin, KAKÜ İlköğretiminin edebiyat dinletisine hoş geldiniz diyoruz. Yaşamaktayız. Bu geleneği Üstad Çırak geleneğinden aldık ve sanatın şöyle tarihsel boyutuna aklınızda kalabileceği kadar değineceğiz, dilimizin döndüğü kadar. 1064 Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya geçiş kapısı, İpek yolunun merkezi, Ani Ören yeri, Nuşiravan Şahı, Sasani Devleti'nin adaletli toprağı, Ebu'l Hasan Harakani diyarı, Aşık Şenlik Baba'nın da lisanındasınız. Bu gelenek 6. yüzyıldan başlar. Arallardan, Orta Asya'dan, Dede Korkut'tan bu yana Güney Serhat şehrimizde dal atıp filizlenmiş büyük üstadlar yetiştirmiştir. Bu üstadlar buraya esasında kalan Serhat şehrimizde önemli kahramanlıklar göstermişlerdir ve ilk cumhuriyet de bu topraklarda kurulmuş. 919 Canı bu Kafkas Cumhuriyeti ve diyoruz ki Edirne'den Ardahan'a, bu cümleye de dikkat gençler. Edirne'den Ardahan'a, Samsun'dan Diyarbakır'a bu ülke bizim. Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de bir alkış vuralım.
Değerli hocalarım, değerli geleceğimizin teminatı yavrularımız. Efendim bugünün anlamı ayrı, geleceğin büyük insanlarıyla bir arada olmak bizler için onurdur, gururdur. Kaküv Koleji'nin müdürüne Mehmet Eyüboğlu'na bir alkış istiyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Efendim adam var ki gittiği yeri mutlu eder. Aşık nedir? Ozan nedir? Şair nedir? Aşık sazını alıp meydana sahneye çıktığı zaman an itibariyle verilen konu gereği irticalen doğaçlama söyleyen aşıktır. Ozan ise ezber saz çalar, türkü söyler. Şair ise muhakkak içinizde şair olan insanlar olacaktır, vardır. Hocalarımız da mevcuttur tabi. Şair de gönüllerden geçen güzel sözleri kağıt üzerine nakşedenler de şairlerimizdir. Hemen örneğini veriyorum. Doğaçlama dedi ya, biz de dedi yaşlılar doğaçlama söyler. Hemen sana sazsız örneğini veriyorum. Hangi öğrenciydi o soru? İsim nedir? Arda.
Arda.
Ey yücelen yeni nesil, yarınlar sizinle güzel. Öz özüne, öz özüne layık asıl, yarınlar sizinle güzel. Aşığın sazan çalan telinde, aşığın sözü dilinde, uygar çağdaşlık yolunda yarınlar sizinle güzel. Kelme kelme hecelerle, bitmez gündüz gecelerle, çok değerli hocalarla yarınlar sizinle güzel. Buyurun.
Evet hocam, şimdi
Muhabbettir armağandır, ya ölürüm ya ölünmez. Abdestan eyleme beter, ümmetin alemi coşar. Dehlere yazılan kader, ya sizedir ya silinmez. Eli görsün dostular, boş söylenir güzel güler. Daim bir kararda kalan, ya buludur ya
Olmaz. Daim bir kararda kalan ya bulunur ya bulunmaz.
Eyvallah. Evet gençler, devamına devam edelim. Edebiyatta divan şiirleri 15 hece vezinlidir. Değişken konulara sahiptir tabi. Şeması, teması farklıdır. Konu tasavvuf olabilir, nasihat olabilir, hiciv olabilir, milli birlik beraberliği olabilir, sevgi olabilir, olabilir de olabilir.
Vatan olabilir.
Türk milleti, Türk dünyası var oldukça, sizin gibi fidanlarınız var oldukça bu sanatta var olacaktır tabii. Kaybolmaz diyoruz.
Fidanın alt dallarından çıkmaz, üst dallarından çıkar. Yani çıkar ama bu milletten çıkar.
Bakın aşıklar neyi dile getiriyor, iyi dinleyin ama. Neyi dile getiriyor, zaman neyi dile getiriyor? Ya Rabbi aman, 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 aman. Samimi saydam düşünce sözün eri kalmadı. El emeği gözün nuru alın teri kalmadı aman aman aman. Doğru dürüst olanların ittiler bir kenara. Mert yerini namert aldı, bir değeri kalmadı. Ey, ey.
Ya Rab aman aman aman. Ya şahların şahı sana geldim bir tek minnete. Selamun aleyküm olsun Resulullah Ahmet'e. Hadisini dinlen aman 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 aman. Doğru yoldan sapma sen. Sünnetine uyanlar ki varırlar selamete. Ey ey. Ben alkışı bu gence istiyorum. Var olsun.
Ya Rabbi aman, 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 aman. Buraya dikkat edin gençler. Zalim zulümle yüceldi, ezilen masum oldu. Arkası güçlü olanlar korkusuz isim oldu aman aman aman.
Kardeş kardeşe düşman oldu burada diyorum. Bitmeyen hesap peşinde hısımlar hasım oldu. Aşık Ensar Şahbazoğlu bir umarı kalmadı. Ey, ey. Eyvallah hocam. Bir umarı kalmadı.
Abdullah ve Emine'den varmıştı asalete, Hudamızdan ayet indi, ondan erdi hikmete. 14 sütun ki yıkıldı, inandı keramete. Yüce bir şeref verdiler, muhtar oldu cennete. Ya dost, ya dost. Aşık Bilal Muhammed'in olmuştur bir ümmeti. Müslümanlar ancak ondan beklermiş şefaati. Ancak ona hümmet olam aman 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 aman. İstemem mal serveti, cihana dünyaya değer yüzündeki şefkati.
Nazlı yarım aynı olsa.
Ey ey. Nazlı yarım ayna olsa, duran boylana boylana, duran boylana boylana. Gerdanında saçlarını ören boylana boylana, ören boylana boylana. Gerdanında saçlarını ören boylana boylana, ören boylana boylana. Kınamasın ellerini, şeker etsin dillerini, koynundaki güllerini, derem boylana boylana, derem boylana boylana. Uzak salma arasını, çekme ağlan karasını, Şahbazoğlu yarasını, saran boylana boylana, saran boylana boylana.
Şahbazoğlu
Yarasını, saran boylana boylana, saran boylana.
Boynum.
Hocam bir Aşık Veysel alabilir miyiz?
Güzelliğin on par etmez. Güzelliğin on par etmez. O sana aşık olmasaydı, eğlenecek yer bulamadım. Gönlümdeki eş olmasaydı, eğlenecek yer bulamadım. Gönlümdeki aşk olmasaydı, gönlümdeki aşk olmasa.
Aman sağlığımda kıymetimi bilmedim. Ben ölende karalar bağlayar. Bir gün döner de neyden mezarıma gelirsen ettiklerin hatırla ağlayar. Ağlayar, ağlayar, ağlayar. Bana diken idin ele gülüdün, peşim sıra sürüm sürüm sürüdün. Benim zamanımda neydem kuru bir gördün. Bundan sonra dere gibi çağlayar, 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 çağlayar. Allah için burada bir alkış gider ha vallahi. Dilerim ki ahım tuta gecinden, ah gerdanın kurtulmuya sicimden. Karlar tutup buzlar tutsa içimde, güneş olsam üzerime doğmayar, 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 doğmayar. Canım bile canım dursun, endamına, gözlerine, gerdanına hayranım. Kaşlarına, gözlerine, dişlerine kurbanım. Güzellerin hepsi aziz birbirinden seçemem. Güzellerin hepsi aziz birbirinden seçemem. Verseler dünya malını öz yarımdan geçemem. Verseler dünya malını öz yarımdan geçemem. Endamına, gözlerine, gerdanına hayranım. Kaşlarına, gözlerine, dişlerine kurbanım.
Var olun.
Sayısız değerler ortak yanımız. Yörük bizim, Çerkez bizim, Kürt bizim. Hepsi bizim.
Hilalım, Hilalım vatan sen çok yaşa. Sevgin yeter ele dosta, kardeşa. Yüzlerce, binlerce girdin savaşa. Bu yurdun gücüne Kars'ımı yazdım diyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Türkoğlu tarihi göz önüne aldı. Ata bu Türklüğü aşikar etti. Tarih kahramanı vatan evladı, bölünmüş vatanı Türk'e var etti. Evet. İtilaf devletler sardı dört yanı, arada paylaştı aziz vatanı, bilmezler pusuda yatan aslanı, şahlandı Türk kanı şahsuvar etti. Bir güneş ufuktan doğdu cihana, cengi pazar etti merdi merdana, vatan, vatan dedi çıktı Samsun'a, uyattı milleti haberdar etti. Atatürk'ten bahsediyorum burada. Nereye çıktı Atatürk? Samsun'a çıktı. Oradan bahsediyoruz. Atanın yanında Aziz Çakmak'tı. Kimdi Aziz Çakmak? Atatürk'ün zamanında Orgeneral Maraşal Fevzi Çakmak'tan bahsediyoruz. Atanın yanında Aziz Çakmak'tı. Milletle kükredi, orduyla aktı. Tarihe şerefli bir ad bıraktı. Aziz milletine yadigar etti. Türk tarihi kahramanla süslendi, fidanı dalattı, bağı beslendi. Şahbazoğlu ata diye seslendi. Bu millet sizinle iftihar etti. Eyvallah. Buyur.
Hocam bir asma örneği yapalım. Taşlama mı olsun?
Olsun olsun.
Senin adın ne?
Halil.
Halil.
İbo de aşağıda.
Halim diyor ki olsun olsun, olsun da ne olur olsun diyor. Hadi bakalım. Bak taşlama evet hocam.
Kendini havada görme, yere indiririm seni. Yanan mumuna güvenme, üfler söndürürüm seni. Yanan mumuna güvenme, üfler söndürürüm seni.
Bunun evhalı bak böyle, ele bildiririm seni. Deftere bak kara yazı, ele sildiririm seni. Defterine kara yazı, ele sildiririm seni.
Mutlu gelen mutlu gider, ondan ötesini ne der? Sen ağa çoban eder, mala gönderirim seni. Seni ağa çoban eder, mala gönderirim
Sözlerini baksan atmış, 2 yıldır yengem ölmüş, öyle baksam matem tutmuş, şimdi güldürürüm seni. 2 yıldır matem tutmuş, şimdi güldürürüm seni.
Sizlerin belleklerinde kalma adına bir leb değmez örneği verelim.
Tabii, şuradan alalım.
Dudak değmez örneği.
Şuradan var mı?
Kürdanımız yok herhalde.
Edebiyatımızda leb değmez, yalnız dudak değmez halk edebiyatında. 5 tane 29 harfimizden 5 tane ünsüzü kullanmıyoruz. Biz doğaçlama söyleyeceğiz. Hangi kelimeleri kullanmıyoruz? B, F, M, F, V. Hocam biraz daha açıkla. Biraz daha açıkla.
Leb değmezde 29 harften verilen konu gereği ezber yok tabi. Aynı atışma gibi verilen konu gereği 5 tane harf kullanmıyoruz. Hangi harfleri? Dudaklar dudağa değmeyecek, dişler dudağa değmeyecek. M, B, P, V, F. Bu harfler olmayacak. Türkiye'nin yarınları gelecek sizinle güzel. Asaletin torunları gelecek sizinle güzel.
Doğruluk yolunuz olsun, gelecek sizinle güzel. Gönlünüze neşe dolsun, gelecek sizinle güzel.
Hoşgörüyü kuşatanlar, cehalete taş atanlar, Atatürk'ü yaşatanlar gelecek sizinle güzel. Atatürk'ü yaşatanlar gelecek sizinle güzel.
Kış değil yazında olun, aşığın sözünde olun, Atatürk izinde olun, gelecek sizinle güzel. Atatürk izinde olun, gelecek sizinle güzel.
Aşık Ensar sanatı, Hakka yakın kanatı, özden atınız inatı, gelecek sizinle güzel. Özden atınız inatı, gelecek sizinle güzel.
Ersarı'da siz yarışın, doğruluğa siz karışın, dersinize çok çalışın, gelecek sizinle güzel. Dersinize çok çalışın, gelecek sizinle güzel.
Ama senaryo yazar yalancı. Deniz köpüğünde at yarıştıran, okyanusta mezar kazar yalancı. Yalancı, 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 seni seni yalancı.
Derya kuku bir araya gelmesin, gelenden oklanır kimse görmesin. Olmayı iman duran bulmasın, gizlisi de olmaya yer canım.
İşte bugün de Kafkas Üniversitesi'nin Kalkınma Vakfı Özel Okulu, İlkokulu, Ortaokulu beraberinde aşık geleneğiyle ilgili yaptırmış olduğumuz bu programda önce düşünen öğretmenimizi bir alkışlayalım. Evet. Sonra teşrif edip burada bizleri kırmayan değerli halk ozanlarımızı güzel bir alkışlayalım.
Eyvallah. Sağ olun gençler, sağ olun.
Ve Kaküv adına aşıklarımıza birer plaket okulumuzun.
Hocamın yanına şöyle bir çıkalım, bir alsın.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bunu size.
Teşekkür ediyorum değerli hocam, değerli hocalarım, değerli öğrencilerimiz.
Evet. Sayın
Binlerce şiir aldık ama en anlamlısı bu olsa gerek.
Eyvallah.
Bir de alkışlayın bize. Elini çek.